Merhabalar dostlar, on üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde saat on sekiz on beşte kamu aydınlatma platformuna Tukaş Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'den sermaye arttırımı işlemi ilişkin arkadaşlar bildirim geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir. Şöyle bakalım. Şimdi aslında baktığımızdan hisse bugün eksi beşte kapattı. Yani eksi dört virgül doksan sekizde kapattı. Ki uzun zamandır arkadaşlar, yani son bir aydır daha doğrusu güzel bir trend yakalamış yukarı yönlü. Peki bakalım neymiş? Bedelsiz sermaye arttırımı ki biliyorsunuz ki küçük yatırımcının en çok sevdiği durum. Ki arkadaşlar kokusunu almış olsaydı belki de şu anda yani artı kapatmıştı ama ya arkadaşlar e, hani pek hoşlarına gitmedi tahta yapıcı tahtacının ya da artık yarına bıraktı bu işi. Çünkü bedelsiz sermaye arttırımı arkadaşlar genelde alınan hisseler, bir iki tane istisnası var Cante gibi. E, genelde yukarı yönlü hareket ediyorlar ama arkadaşlar tabii bu da istisna olabilir. Şimdi bakalım ne diyor? Yönetim kararı on üç Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde toplanmış. Mevcut bir milyar dört yüz yetmiş iki milyonluk sermayeyi dört buçuk milyara çıkaracak gözüküyor. yüzde iki yüz beş arkadaşlar nedir? İç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştirmek için seans bitince gelen bir haber. İnşallah bakalım yarın endekste güzelse belki yukarı yönlü bir hareket görme ihtimalimiz olabilir. Ama tabii istisnalarsa Cante gibi arkadaşlar pek de <laughs> olumlu da olmayabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.